So we are very delighted and very happy to see you here all. So it's Ikami-san. So if you have any kind of questions about the autofocus things, please ask him.
Alpha nine Mark three. The rolling shutter. An uns. Black.
Kardeşim bu ne tantana ya? Belediye kamera mı dağıtıyor?
Aus der Ferne. Perfekt.
Alışmışsınız küçük lenslere.
This is mine now.
This is yours.
It's not that heavy.
But for now.
Yeah. Thank you very much. Bugünkü asıl amacımız A dokuz üç ve üç yüz milim iki sekiz kamerayı deneyimlemek olacak. Kameralar zaten yaklaşık dört gündür lansmanı yapıldı. A dokuz üçün şu anda Global Shutter denilen çok harika bir e, özelliği var diyebilirim. Bunu zaten birazdan anlatıyor olacağım. Ama şimdilik gel, zaten görmüş olduğunuz gibi elimizde birçok kamera, birçok lens mevcut. Herkes istediği bir şeyi aldı. Ben de A dokuz üç ile üç yüz milim iki sekize aldım. Bugün bununla birlikte sporcuları çekiyor olacağız. <laughs> Abi onu siler misin lütfen? <laughs> Nasıl çok iyi abi, ağzıma baksana. Özürlü gibi çıkmışım.
She's the furthest away.
Okay.
I don't wanna disturb him, so I'm just letting him.
Aynen.
You can always disturb me whenever you want.
Şimdi <laughs> yeah.
I'm here for you.
Thank you very much. Arkadaş diyor ki şimdi buradaki en heyecanlı şeyi çekebileceğiniz okçuluk diyor. Çünkü Mete Gazoz burada şu anda. Sanırım eğitimlerini burada yapıyor. İdmanlarını. Ee, bir dışarıda yüzme olacak, bir içeride yüzme olacak, bir de okçuluk söyledi şu an ama onun dışında bir şey söylemedi değil mi Burak abi? Ha yani şu anda yapabileceğimiz, e, çekebileceğimiz etkinlikler bu şekilde.
Hafıza dolu.
Bir göstermek istediğim güzel bir özelliği var bu kamera. Şu görmüş olduğunuz battery grip'te yukarıda görüyorsunuz ki farklı bir deklanşör var. Yani siz kamerayı şu şekilde de tutsanız fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ayrıca vertical modu aldığınızda da aynı şekilde şu düğmeden fotoğraf çekebiliyorsunuz. Ve zaten kameranın özelliklerine gelecek olursak da hiçbir full frame kamera, full frame değil de aynasız cihazda olmayan bir özellik var bu kameranın içinde. O da global shutter. Global shutter. Bizim kullandığımız kameralarda e, bir fotoğrafı çektiğinizde veya videoyu çektiğinizde pikseller böyle yatay veya dikey olarak yazılıyor. Bu da bazen bizim görüntülerimizde böyle bir golf... Ha, sorry. <laughs> Daha iyi, sorry. O golf sopasının bükülmesine yol açıyor. Global Shutter'da ise bütün pikseller aynı anda patladığı için böyle bir e, bükme, eğme olanağı doğmuyor. Bu kamerada flicker denen bir şey yok. Flicker tamamen kayboluyor. Artı en güzel özelliklerinden bir tanesi tabii ki saniyede yüz yirmi kare çekebiliyor olması. O yüzden şu anda spor kompleksindeyiz ve olabilecek en hızlı şeyleri saniyede yüz kareyle çekmeye çalışıyoruz. yüz yirmi kareyle. Yani bastığınız anda yüz yirmi fotoğrafı aynı anda çekiyor. İlginç özellikler, daha tabii ki bahsediyor olacağız bunlardan ama şimdi millet hep beni bıraktı, e, yüzme çekmeye gittiler. O yüzden gidip biz de onlara katılalım diyorum. Salih abi komando gibi geziyorsun vallahi ha. <laughs> Görüntüye bak, arkada çok çılgın bir foto ya fotoğraf çılgınlığı oluyor şu anda. Herkes tabii ki kamerayı deneyimlemek istiyor. Burada da bir tane yüzücü arkadaşımız var. O da it's raining yeah.
O da her atladığı zaman herkes kamerayı alıp onu çekmeye falan çalışıyor. Eğlenceli bir etkinlik. Biliyorum bu videoyu izleyen herkes burada olmak istiyordur. Umarım bir gün size de nasip olur. Ama güzel bir etkinlik. Herkeste A dokuz üç ve üç yüz milim iki sekiz lens var şu anda. Ama kullanması inanılmaz keyifli ve çok kolay bir kamera. Umuyorum ki yakın zamanda da bunun ayrı bir incelemesini yapıyor oluruz diye tahmin ediyorum. Burada çünkü çok fazla vakit yok bunu yapmak için. Ama sizlere en azından bu etkinlikte neler olduğunu göstermeye çalışıyorum bu şekilde. Ne diyorsun abi?
Yani yüz bin enstantaneyi ben kendi adıma bekledim.
yüz bin enstantane süper abi.
Ben kendi adıma bekledim. Onu ama seri de çekmiyor. Tek tek çekiyor şu an için. Geliştirirler diye umut ediyoruz. Bakacağız. Ama göz bir yüz, yüz bin şey enstantaneyi bekle, şey aradı yani.
<laughs> yüz, evet, seksen bin yetmeyince tabii yüz bini arıyor insan.
Aradı bence. Bir yüz bin aradı, göz bir aradı.
yüz bini arıyor insan aynen.
Alanlarda biz de şu anda denemeler yapıyoruz. Oldukça güzel sonuç verdi. Bakalım heyecanla daha test etmeye devam edeceğiz.
Böyle sürekli yer değiştirip duruyoruz. Bir yüzme alanına geçiyoruz. Bir işte okçuluk alanına gidiyoruz. Şu anda voleybol alanına geldik. Ki şu anda da hani bir şeyler denememiz lazım. Sadece şu an farklı bir şey yapmak istiyorum. üç yüz milimi F X üçte deneyeyim. Çünkü şu anda F X üçte çekiyorum. Ee, üç yüz milimi F X üçe takıp o şekilde en azından yüz karede görüntüler alabilirsem gayet güzel olacaklarını düşünüyorum. Ondan sonra da gene A dokuz üçe geçip, e, bununla da birkaç fotoğraf çekiyor olacağım. Şimdi güzel, atmosfer güzel.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess.
Bakın en ilginç tarafı da şu anda kamerada görebiliyor musun bilmiyorum ama düşük shutter'dayım. <laughs> Düşük shutter'dayım ama kameradan baktığım zaman ben aslında flicker'ları gö- görebiliyorum. Ama deklanşöre bastığım anda bu flicker'lar hiçbir şekilde benim fotoğrafıma veya videoma yansımıyor. Bu da bu kameranın şu anda en güzel özelliklerinden bir tanesi tabii.
Yeah, yeah.
So you made this F X three now.
Every, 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 every camera.
That's awesome though. So I like, arkadaşlar şu an elimdeki F X üçü yapan arkadaş ve kendisine <laughs> buradan teşekkür etmek istiyorum.
Yeah. Yes.
Böyle güzel bir kamera yaptık. What was your name?
Oh, I'm Mikami.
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 Thank you very much, Mikami.
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, thank you, mate. Thank you, sir. Wait. Up. Wrong hand. Yeah.
Thank you.
Thank you. Şu an Muay Thai bölümüne geldik. Sabahtan ayrı olarak bu şekilde bayağı aksiyonlu sahneler çekebiliyoruz. Ama ben lensimi değiştirdim. yetmiş iki yüz aldım ki hani bu tarz şeylerde çok fazla croplu olmayayım diye. Ama şu an gerçekten güzel sahneler alıyoruz. İsterseniz bu sahnelere bir bakalım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you.
Şimdi son aşamada da ee, gün içinde çektiğimiz içerikleri kartlarımıza, yani kendi flash belleklerimize vesairesine alıyoruz. Ee, bu şekilde kullanmış olduğumuz ürünleri teslim ediyoruz. Zaten gördüğünüz arkada dağlar kadar ürün var. Ee, ve etkinliğin sonuna geliyoruz. Ben şu anda ikinci grupların gruptayım. Uğur abilerin olduğu gruptayım. Normalde bu gruba katılmam yasal değildi ama ben böyle sneaking yaparak iki grupla birlikte çekim yaptım. Uzun bir gün oldu. Güzel çekimli bir gün oldu. Bol çekimli bir gün oldu. Bir de tabii ki yeni kameraları, yeni lensleri deneyimlemek, ilk olarak deneyimlemek Türkiye'de bizim için her zaman güzel bir duygu ve gayet başarılı, başarılı bulduk değil mi abi?
Mükemmel. Etkinlik süper zaten. Zaten e, yedisinde başladı. yedisiyle sekizinde on iki on üç Kasım, on üç on dört Kasım şeklinde üç grup. Farklı farklı meslek mensupları, işte sektör çalışanları, herkes burada. E, organizasyon müthiş. Akşama da bir gala yemeğimiz var.
Aynen. E- en son bir gala yemeğimiz olacak.
Eğlencemiz var.
Ondan sonra herkes yoluna ayrılıyoruz bir şekilde. Ama ben videoyu muhtemelen burada bitirsem daha iyi olur. Yemeği görmek istemezsiniz. Çünkü çok lüks bir yemek, güzel bir yemek. <laughs> Canınız çekmesin. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Ben Gökhan Karakaş. Bye. Çok yorulmuşum abi. Beynim çalışmıyor artık.
Baby, you give me midnight.
Oy. Abi şu an kameraların su geçirip geçirmediğini test ediyoruz Salih abiyle. Ama bayağı yağıyor şu anda. <laughs> Bak. Aykut da hala arkamda vlog yapmaya çalışıyor. Bak bak. <laughs> Hala. Ah.